Merhaba çocuklar. Bu hafta sizinle fen etkinliği yapacağız. Bu haftaki deneyimizin adı renklerin karışımı. Haydi deneyimize başlayalım. Bugün deneyimizde kullanacağımız malzemeler altı adet su bardağı, içi bir miktar suyla dolu, karıştırma çubukları ve parmak boyaları. Çocuklar, parmak boyalarımızın renklerini söyleyelim mi? Kırmızı, mavi ve sarı. Çocuklar, ilk olarak parmak boyalarımızdan sarı parmak boyasını alıyorum. Karıştırma çubuğumla bir miktar boya alarak bardağıma döküyorum ve boyam eriyene kadar karıştırıyorum. Bardaklarımızın içindeki suları renklendirdik çocuklar. Şimdi ise karıştırma zamanı. Çocuklar, sarı ile kırmızıyı karıştırırsak hangi rengi elde etmiş oluruz? Hmm, tahminlerinizi duyar gibiyim. Deneyelim mi? Evet. Turuncu bir renk oldu. Çocuklar, sarı ile kırmızıyı karıştırınca turuncu rengi elde etmiş olduk. Çocuklar, mavi ile sarıyı karıştırınca hangi rengi elde ederiz? Hı hı. Cevaplarınızı duyar gibiyim. Deneyelim. Çocuklar, mavi ile sarıyı karıştırınca yeşil rengi elde ettik. Çocuklar, kırmızı ile maviyi karıştırırsak hangi rengi elde ederiz? Hı hı. Deneyelim bakalım. Çocuklar, kırmızı ile maviyi karıştırınca mor rengi elde ettik. Çocuklar, kırmızı ile sarıyı karıştırınca turuncu, mavi ile sarıyı karıştırınca yeşil, kırmızı ile maviyi karıştırınca ise mor rengi elde etmiş olduk. Çocuklar, bu haftaki etkinliğimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.